Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi hırkamı bitirdim. Bitireli de bir hafta oldu. Fakat bu hafta çok yoğundum. O yüzden de hemen size video atamadım. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Hırkamızı bitirdim. Çok da beğenildi. Şöyle yavaş yavaş bir döneyim. Evet, ben de çok memnun kaldım. Çok da hoşuma gitti. Severek de kullanacağım. İnşallah sizin hırkalarınız da aynı şekilde sevebileceğiniz, istediğiniz gibi olur ve siz de seve seve bütün kıyafetlerinizle kombin ederek kullanma imkanı sağlarsınız. Evet arkadaşlar, ben yeni projeler üzerinde çalışıyorum. Yeni projelerimiz yakında. Çok güzel ürünlerle geleceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.